İşte, videoda mıyız oğlum? Ben mi çekiyorum? Tamam. <laughs> Ben mi çekiyordum lan? Neyse arkadaşlar, bugün işte mikrofon varmış. Zaten kameranın orada benim mikrofon varmış. Ama görmemişim. Şu an sesim gelmiyor galiba. Obito kanki. Ne diyorsun lan? Max F P S. Tamam bekle dur. Video ayarları değil mi? Max F P S. Dur lan dur. Ses geliyor mu onu söyle. Sana evet sana. Sana. Sana ses gelmiyor mu Osman? Sana ses gelmiyor mu? Sen sar mısın? Bana sana niye ses gelmiyor? Sorun orada. Videoya gider. Videoya gelsen hoş geldin. Tamam çekme. Arap sabunu çekme çekme. Tamam çekiyorum da o ayarları ben yapamıyorum. He. Merhaba arkadaşlar, ben Mutlu Sucuk Gaming'den Batuhan. Bu da Oğuzhan. Daha mikrofon var da annesi yanında olduğu için çekemiyor. Sorun orada. Annesi yanında olması çekecek yani. Mikrofon aldık. Öyle çekiyoruz. Ben de aradan T'den yazacağım. Kusura bakmayın. Oğuzhan'ın annesi olmayınca yazarız işte. Evet, survival yapacağız. İlk bölüm başladık. Allah lanet. Sıra tutuyorum kanka. Tut. Tamam. Artık daha zevkli çıkacak yani. Hmm, mikrofonla. Ağacı kıramıyorum. Ağacı kıramıyorum. Ağacı kıramıyorum. Aman Allah. Ağacı kıramıyorum. Ağacı kıramıyorum. Cidden ağacı kıramıyorum. Lanet. Sucuk laneti. Bunu kırabiliyor muyum? Yok lan. Ne oluyor oğlum? Arkadaşlar ağaç neden kırılmıyor?
Heh, tamam kırıldı. Arkadaşlar bugün lay lay lom geçebilir biraz. Çünkü ev yapacağız. Ev yapmak her zaman sıkıcıdır ilk bölümden. Bence. Bana göre öyle. Neyse, eksiklerimizi videonun altına yazın lütfen. İlk bölümden fazla konuşamayacağım yani. Öyle işte ilk. Benim de ilk video çekişim. Evet, ben bir koalayım. Ben sadece küçük bir koalayım. Benim adım Zarbif. Ben minik bir koalayım. Neredesiniz? Ağaç. Arkadaşlar Oğuzhan'ın kusuruna bakmayın. Oğuzhan da <laughs> mikrofon alacak. O zaman ikimiz işte böyle konuşacağız. T'den yazmak zorunda kalmayacağız. Şu an sadece benim var. Oğuzhan'ın da var ama annesi yanında. O, o yüzden. Benim annem şu anda değil. O yüzden böyle rahatım. Yoksa yanmıştık. Her neyse işte. Survival'ın ilk bölümü benim de ilk video çekişim. Diğer videoları hep Oğuzhan çekiyordu T'den. Şimdi onun annesi var diye yanında. Öyle işte. İlk bölüm ev yapacağız. Sıkıcı geçecek. Ev yapmak sıkıcıdır. Odun kasmak tam bir zaman kaybı. Baltanın kırılması havalı. Bundan sonra serilerimiz şey olacak. Outlast. Yani şu an çok ezik bir kanalız. Bir abone bile yok. Çoğunlukla arkadaşlar küfür ediyorlardı. Videonun altına e, niye mikrofonu çekmiyorsun piç filan diye. Şimdi kardeşim kusura bakma, haklısın, kesinlikle hak veriyorum ama öyleydi yani, ilk acemiydik, hala öyleyiz. Birazcık daha yükselen bir kanal olursa zaten Outlast istekleri gelecek. Onu da ben çekeceğim. Oğuzhan yemiyor dedi. Öyle bir şey olursa kesinlikle sen çekeceksin dedim. İşte öyle. Ağaç ev nere lan? Ne yaptım? Evet işte. İlk bölüm böyle geçecek. Karlı. İlk bölüm karlı geçiyor lan.
Tahtalar var oğlum, tahtalar. Senden değerli bunlar lan. Ben bunları kas kasmak için. Bu mu ağaç ev? Bu mu? Bu mu la? Nasıl çıkacağız peki? Çık. Çık oğlum çık. Hadi. Çıkıyorum. Hadi gel. Bu arada arkadaşlar biz T P'leniyoruz. Eğer T P'lenmekten T P'lenmemizi istemiyorsanız videonun altına bildirin. Bir de şimdi bugünlük spawn point atacağız. O istemezseniz spawn point'i de kaldıracağız. Yani istemediğiniz şeyleri kesinlikle yorumun altına yazın. O video T P'len. Kar yağıyor. Kar yağıyor. Kar buraya da vurdu galiba. Ben de üşüyorum. Psikolojim bozuldu lan. Koalanın psikolojisi bozuldu lan. Bu bana yapılır mı lan? Bu bana yapılır mı lan? Left dört Dead iki gelecek. Outlast gelecek. Çok istek olursa Outlast için. Biz çekmek istemiyoruz. Gerçi siz isterseniz. <laughs> Onlar gelecek işte. Sonra bir de Left dört daha çekeriz. Happy Wheels kesinlikle gelecek. Obito T P'lensene mal mısın oğlum? Ben düşüyorum kardan dolayı. Psikolojim etkiledi. Yeminle psikolojim etkiledi. Kolum kaşınıyor. İşte böyle. Çok feci bir ev olacak. Hadi. Buradan nasıl aşağı ineceğiz? Ben onu tahmin edemiyorum. Merdiven yapmak çok şahane geç olacak. İşte öyle böyle. Kesinlikle gebereceğim. Düşme olasılığım çok fazla. Tahtaya direniş. Ay. Kas. Kas. Odun. Tahta. <clears throat> Çok lavlı. Tahta bitti mi lan? Ha varmış. Söyleseniz oğlum tahta var diye. Ben de üzüldüm. Lan. Lan. Bu üç katlı yapıyoruz ya. Ondan sonra bir de yetişmiyor el. Adamın el. Tahta koyamıyor ya. O anki, o anki üzüntü beter ediyor insanı.
Evet, öyle işte. Bu bölüm dediğim gibi ev yapmakla geçecek. Diğer bölüm çubuk falan yaparız. Helal olsun. Merdiven mi o? Tamam, güzel. Zombileri de davet et, piknik yapacağız. Bu ne lan? O aşağıdaki sen misin yoksa? Arkadaşlar böyle az video çekiyoruz. Dur, ne oluyor lan? Hmm, işte Obito şu an çok sessiz yani, kankam feci sessiz. Nedenini söyleyeyim. Kaç kere söyleyeceğim daha doğrusu. İşte hele bir manyak altın mikrofon annesi var diye çekemiyor. Dur şunu sorayım, annen var diye mi çekemiyor sen? Arkadaşlar Obito'ya yeni bir tane mikrofon lazım. Bu çok ağır. Tüm, e, tamam işte ilk bölüm böyle geçecek. Minecraft serisinin başladı. Ee, eski videolar vardı. Evet, çok farkındayım. O maplar silindi. Kusura bakmayın. Niye silindi hiçbir fikrim yok. Hamachi'ye selam yolluyoruz. Her neyse. Böyle işte. Başım kaşınıyor. Ne koydum chest'e? Hiç. Ben hala texture pack'te kalmışım. Texture pack'te kalmışım. Bu texture pack'i çıkarmamışım. Alakası. Oğlum. Karanlık korkum var, yapma. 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 Karanlık korkum var, yapma. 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 P V P aç. P V P aç da ağzını burnunu dağıtayım şurada. Hı. P V P aç. Come on. Heh, balta sana gitti. Heh. Pislik. Balta gitti oğlum.
Baltayı kafamda kırdım. Kar atabiliyor muyduk? Evet atabiliyorduk. Ben ne kadar malım ya. Hoba. Ne kapatmasın. Daha eğlenceli başlıyor böyle. Ver lan bana. Kartopu ver. Kartopu. Kartop ver. Bu bir soygundur. Nankör. Al lan al. Al. At lan aşağı. Aa kapattım. Ha kapak yer. Ağaç çekeyim bir de üstüne. Geri gelemesin. Pezevenk. Ne güzel bir fail. Harika. Kar. Fail değil lan aslında. Yağıyor burada işte. Güzel. Yani. Kaç dakika sonra bitireyim? Arkadaşlar bu bölüm ev bile yapamadık sanırım. Diğer bölüm bir beş dakika ev yapmaya ve meşale yapmaya geçer toplam beş dakika. Hmm, her neyse videonun süresi gelmiş. İyi günler arkadaşlar. Buradan Netçi Yügen abi bir de Ramazan abi selam yolluyorum. Bu burada biter. İşte Mutlu Sucuk Gaming'e abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz, öpüyorum. İlk video diye hmm, kusurumuza bakmayın. on iki dakika oto bitirecek. Tamam tamam. Oto tamam bitirdim. Hadi Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Abone olmayı unutmayın. Yügen abi selamlar. Ramazan abiye de.